Hazırda videoya alayım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba herkese. Çok güzel bir video hazırlamıştım da var ya size 18 killik aldım İmparator Elo'da. Bir tane çocuk sağ olsun kaybettirdi maçı tek başına. O video maalesef yattı. Oy sırtım.
Wild Rift'e hoş geldin.
İşte çok güzel bir videom vardı. <clears throat> Şimdi bizim support'u tanıyoruz. Sadece sadece de gezmesin diye yazdım çünkü çok önemli. Sadece ADC gezdiği zaman karşı support gezerse eğer o gezmezse işte sıkıntı oluyor biliyorsunuz ya. Şurayı da böyle dönüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Draven eziyor gibi güzel. <laughs> Top lane'de iki tane köpek kapışıyor arkadaşlar. K9 vs Alman kurdu. Vay kardeşim benim. Hemen oynamış oraya. Blue'sunu çalabilirim bu arada ben. Blue'da %100. Ama beni kimse görmezse sıkıntı. <laughs> Fiddlesticks kafayı yedi. <laughs> Fiddlesticks kafayı yedi arkadaşlar. Bak o çocuk fitler ha bak diyeyim. O kadar kafayı yedi ki. Kanka şimdi şöyle bir şey var. Ben jungle oynamayı biliyorum. Sen gidiyorsun saçma sapan hareket yapıyorsun. Bak fitliyor galiba.
Bunu da keserim eğer oynarsam. E şimdi ben orada görüyorum senin Scuttle'ı aldığını. Blue'ya yürüyeceksin. Üzerinde Blue da yok. Yani aç gözlük yapma kardeşim. Scuttle'ı sal. Çok hatalı bir clear attı. Hem her yerde kendini gösterdi. Hem de ben varım orada gidiyor şeyi oynuyor. İnadına şeyi oynuyor. Scuttle'ı oynuyor. O Scuttle benim hakkım. Alamaz. Önde olan şey benim jungle'da öyle de. Late'e doğru anca hasar atar o. Burayı clear arkadaşlar, bu arada ormanınızı clearlamadan hiçbir yere oynamayın. Yani isterse preniz olsun, oynamayın abi. Gerek yok. Hangi site'da clear'ınız varsa o site'a gank atın. Salak gibi yani illa adama gank atacağım diye. Bak burayı temizledim. Şimdi buraya gank atabilirim yani. İlla adama gank atacağız diye salmayın ormanı. Asla salmayın. Çok büyük hata bu. Böyle bir saçmalık yapmayın yani. Gerek yok. <clears throat> Hı. Buraya oynayabiliriz. Buraya hatta dive mümkünse. Tamam. Bu arada iyi lane'lerimiz biliyor. Güzel, bu maç iyi geçiyor. Zaten arkadaşlar şeyin oyunu bitti. Fiddle'ın daha bir yere oynamak istemez o fazla. Oyun bu kadar arkadaşlar. İşte şu an oyun mesela bitti. Ne yapacağız biliyor musunuz? Vadiye oynayacağız. Ya da istersek karşı jungle nereye oynarsa oraya oynayıp bitireceğiz oyunu. Bu kadar basit bak oyun işte. Bu kadar basit. Jungle'ınız biliyorsa bu kadar basit yani. Hiç karın ağrısı yapmaya gerek yok oyunu. Bak bot lane ne güzel oynuyor. Böyle oynayacak abi. Geçen ayki botu görseniz bize o hüngür hüngür ağlarsınız var ya. Geçen ay bir bot lane geldi. Ağladığımdan demiyorum da yani sohbet muhabbet olsun diye anlatıyorum YouTube'a. Sonra sıkılır insan, çıkar videodan. Çok saçma oynadılar ya. Adam, ha bak size onu söyleyeyim. YouTube'a da söyleyeyim. Adam 1800 maç atmış gençler. 47 oran ve şey adını siz söyleyin. Adamı da keserken bir yandan şey yapıyorum.
Adam Challenger 1800 maç 48 kartta 46 oran Challenger'ı görebilmiş maksimum. 1800 maçta. Yani bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, 1800 maç çok bir maç demek. Sunucu birincileri bile şu an 1000 maça bile yakın değil adamlar. Düşün yani. Çocuk 1800 maç ne yaptı ne etti bilmiyorum. Ama işte Challenger'da stuck kalmış. Bu imkansız bir şey ya. İmkansız bak. Azıcık beyni olan herkes maç spamla çıkar İmparator'a. Yani zor bir şey değil o kadar. Tamam, bazılarınız için zor olabilir ama genel itibariyle çok 1800 maç için kolay yani. 1800 maç atabiliyorsan kanka çıkabiliyor olman gerekiyor o İmparator'a. Öyle diyeyim yani. Fiddlesticks AFK galiba. Fiddlesticks AFK beyler. Yani normal AFK kalmakta çok iyi oynadığım için. Yo, AFK değil. Ama AFK benzeri oynamış. Şunu keselim arkadaşlar ama. Mesaj atıyor. Çarptan dolayı bana kalacak. Yat kanka aşağı. Yat aşağı kanka. Biri mesaj atıyor ama bakamayacağım ya. YouTube videosundayız. Şu maçı bitireyim, bakarız artık kim attıysa. Öyle yani arkadaşlar. Rakipte bir kill var, görüyorsunuz. Bu şekilde. Elo'da Challenger zaten onu başta gösterdim herhalde. Kanka buraya saygısızca gelmeyeceksin umarım ya. Buraya bakınabiliriz bu arada. Blue alıyor. Aynen. Kes onu kanka. Kanka onu kesemedin mi cidden? Niye kesmedin oğlum ha? Güzel, şu kuleyi oynayabiliriz. Draven çok kastı. Zaten güzel oynadı çocuk. Güzel bir maçtı bu. YouTube'a atılabilir bir maç ama şey iki maçımı atabilsem size var ya, Viego maçım o kadar güzeldi ki var ya, o kadar güzel oynadım İmparator Elo'daki maçımı. Ya Haybe'ye gitti ya. Sadece bir çocuk yüzünden gitti. Şurada fight başlattı, adam öldü. Tüm takımı öldürttü. 18 kill var üzerimde. Sürekli öldüler bir de. Kazandığımız maçta. O yüzden kaybettik ya. Çok üzüldüm o maça.
Böyle hak ettiğim maçı kaybetmeye çok sinir oluyorum. Yani normal maç kaybedeyim, sıkıntı yok ama bende olacak şey gittiği zaman deliriyorum arkadaşlar. Üzülüyorum ya. Çok üzücü oluyor. Geçik. Şimdi arkadaşlar karşı red'e girebiliriz. Adamın red'i doğdu. Bak bu haritayı da kontrol edin yani. Böyle amip gibi oynamayın yani. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Böyle red doğunca buraları hep kontrol edin yani. Affetmeyin. Bak olta geldi mesela. Öldü bu. Kanka öleceksin de. Sen de öleceksin. Yat aşağı. Yat aşağı yalan <laughs> aşağı yani ne olmayacak yani. Dalga geçeceğim diye öldüm diye kol geldi. Olsun kardeş. Bir an önce bitirmek istiyorum maçı ya. Şimdi bir civa alacağım arkadaşlar. Sonra zaten şeye döneceğiz. Şu item'a döneceğiz. Bitecek oyunda yavaştan. <clears throat> Şimdi böyle bir maçta nasıl oynayabilirsiniz? Onu anlatayım size ufaktan. Ya diyelim çok fazla kazanıyorsunuz. Bak bu hatalar da çok yapılıyor. Bunu da anlatayım hazır konusu gelmişken. Şimdi böyle bir maçta bu kadar öndeyken ben tek başıma şuralara gidip girip ölsem yani oyun uzayacak arkadaşlar. Shutdown vermiş olacağım. Ya burada bu lane'i iteceğim usulca. Ondan sonra bak Baron doğuyor. Baron'u alacağım. Ama sırasıyla böyle bak sırasıyla. Bu objektifleri sırayla alacağız. Yani ille de şuralara gidip kill almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. 5-0 öndeyim diye mesela. Yani bu mallığı yapmayın. Bak şu an mesela bizimkilere daldılar. Öyle keseceğim onları, görüyorsunuz mu? Bak böyle ekmek gibi kesiyoruz bunları. Yani gerek yok. Aa bak 3'te 3 attım, baronumu alacağım şimdi bak. Mal anlatır gibi anlatıyorum bak. Bu kadar basit yani. FF de atmalar lazım zaten de. Yani tutup da rakiple 1 vs 4 girmenin anlamı yok, riske girmenin. Belki atarım 4 4 penta bir şeyler gelir ama yani maç riske girme olanağı çok yüksek. Ve bir shutdown'da da dönüyor arkadaşlar maç. Direkt dönüyor yani. Özellikle herhangi bir şeyde hatada dönebiliyor maçlar.
Şunu yakalayabilir miyim? Ay, çok kötü sattım. Bak mesela bundan bahsediyorum. Şımardım, öldüm, gördünüz mü? Yengeci alıp orada base atmam lazımdı. Boş öldüm yani fark ettiyseniz. O bundan bahsediyorum. Bak Warwick de öldü mesela şu an. Niye gitti? Dive girdi. Gereksiz her pozisyon öldürtebiliyor artık oyunda arkadaşlar. Shutdown'ımızı kime vermişiz? Vel'Koz'a vermişiz bir de bak. Vel'Koz da iyi hasar atar yani. Sıkıntı. Anlatabildim mi? Oyun böyle yani. Bu maçı da inşallah kazanacağız ya. Takım herhalde satmaz bu maçı diye düşünüyorum. Maçı bitirmek istiyorum. Yavaştan kapansın artık maç. Bir de videodayken cidden cihaz yoruluyor arkadaşlar ya. Niye çözemedim ama. Kanka şunu oyna ya. Oyun bitti burada arkadaşlar. Yani buradan bitirir bizimkiler. Bu boşu oynuyor. O da ne yapıyor ben onu da anlamadım. Oyun bitti. Buradan bunu tutacağım. Stack kasma derdinde ama. Bakalım kim alacak bu VS'yi. Ama ben alırım diye düşünüyorum ya. Evet. Ben alırım çünkü ayağı çabuk var. Serylda var. Ultisiz falan keser beni ya arkadaşlar. Anti-heal etkisi de yetmez ona, o çivili yeterli kalmaz Serylda var ya. Öyle üzerimde ölümün dansı olsa sadece belki yani. Bu Red Side'a mı clear atmış burada? Burada bir yerde yakalayacağız mı? Yok. Şuraya gidip hepsini kesebilirim bu arada. Hepsini keseceğim. Kanka bütün standlarınız bende mi ya? Hmm, bütün standlar bende saklanıyor. Sırf ben toplamayayım diye. Artık bitirelim oyunu arkadaşlar ya. Güzel bir video çıktı zaten. Yavaştan kapatalım fakat. Hmm, şöyle ki Baron da doğuyor. Farm geldi mi? Geldi. Bitirelim arkadaşlar oyunu.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere. Herkese selametle olsun bakalım.